Üşüyor musun? Demin üşüyorum, I am cold şeklinde öğrendik. Üşüyor musun sen? Bunu nasıl sorarsın? Sormayı dene. Üşüyor musun?
Are you cold?
Evet.
Yes, I am.
Evet. Aynen o haldeyim gibi. Sadece evet de diyebilirsin. Yes diyebilirsin. Ama genelde are you cold? Yes, I am. Yes, I am cold anlamında kısaltması yes, I am. Arkadaşlar, soğuk kelimesinin başka kullanım alanlarına bakalım şimdi. Hava soğuk mu? Bakalım bunu nasıl söyleyeceğiz?
Is it cold?
Is it cold? Şimdi burada ilginç bir durum var. Türkçe cümlede hava kelimesi geçiyor. Fakat İngilizce cümlede hava diye bir şey geçmiyor. Yani burada is, hava, cold gibi bir şey olmasını bekliyoruz. Fakat is it cold diyor. Yani o soğuk mu diyor. Bir arkadaşınızla telefonla görüşüyorsunuz. O Erzurum'da, siz Antalya'dasınız. Arkadaşınıza soruyorsunuz. Hava nasıl orada? Soğuk mu? Yani hava Erzurum'da soğuk mu? Is it cold? Bir yerdeki havadan bahsederken genellikle it kullanılır. Bu bir kalıptır, istisnai bir durumdur. Havayı özellikle vurgulamak isterseniz o zaman cümle değişir. Havayı gerçekten kullanırsınız. Hava İngilizce'de weather demek ve bunu kullanırsınız. Fakat şu anda biz bu ünitede bundan bahsetmeyeceğiz. Onun yerine havadan bahsettiğimiz her türlü cümlede it kullanacağız. Çünkü çoğunlukla konuşma İngilizcesinde it kullanılır. Dediğim gibi Erzurum'da bir arkadaşınızla telefonda konuşurken hava soğuk mu diye sormak istediğinizde is it cold demeniz onun anlaması için yeterli olacaktır. Şimdi sen söylemeye çalış. Hava soğuk mu?
Is it cold?
Is it cold?
Dışarıda kelimesini öğrenmiştik. Outside. Dışarısı da aynı anlama geliyor. Outside. Eğer havadan bahsetmiyorsanız da dışarısı soğuk mu diyorsanız o zaman is it cold demenize gerek yok. Şu şekilde bir cümle kurarsanız daha güzel olur.
Is it cold outside?
Is it cold demeniz yeterli olmuyor. Dışarıda hava soğuk mu ya da dışarısı soğuk mu demek isterseniz is it cold outside şeklinde bir soru sormanız gerekir. Şimdi sen söyle. Dışarısı soğuk mu ya da dışarıda hava soğuk mu? Bunu nasıl sorarsın?
Is it cold outside?
Cevap verelim. Evet, soğuk. Yani evet, hava soğuk. Uzun bir cevap vereceğiz, kısa değil.
Yes, it is cold.
Peki, içeride kelimesi inside idi. İçerisi soğuk mu bu durumda nasıl söylenir?
Is it cold inside?
Deminki cümlede dışarısı kelimesini içerisiyle değiştiriyoruz. Is it cold inside? Cevap verelim. Bu sefer kısa olsun. Hayır, değil.
No, it is not.
Mutlu musun? Bunu nasıl sorarsın?
Are you happy?
Cevap ver. Hayır, değilim.
No, I'm not.
Peki nasılsın?
How are you?
Üzgünüm. Bir yeni kelime daha.
I'm sad.
I'm sad. Sad, üzgün demek.
I'm sad.
Üzgün, mutsuz.
Sad. Sad. Sad.
Arkadaşlar, geçen derslere oranla bu ders çok fazla yeni kelime öğrendik. Daha da öğreneceğiz şimdi. Fakat aklımdayken söylemek istiyorum. Eğer sorularınız olursa, anlamadığınız kullanım şekilleri olursa her zaman bana yazabilirsiniz. Bu videonun YouTube versiyonunda yorumlar var. Yorumlara yazabilirsiniz. Ya da e-mail atabilirsiniz. Şimdi devam edelim. Geç kaldım. Geç kelimesini öğreneceğiz şimdi.
I'm late.
Geciktim ya da geç kaldım. I'm late. Geç. Sıfat olarak late.
Late.
Şimdi söylemeye çalış. Geç.
Late.
I am late dediğimizde ben geçim anlamına gelmiyor. Ben geç kaldım ya da geciktim anlamına geliyor.
Late.
Şimdi babam geç kaldı demek istiyoruz. Bunu nasıl söyleriz? Aslında çok kolay. Düşünmeniz yeterli. Söylemeye çalış. Babam geç kaldı.
Dad is late.
Babam dad. Geç kalmak. Late. Is late. Ben geç kaldım. I am late. Babam geç kaldı. Dad is late. Annem de geç kaldı. Bunun için önce annem geç kaldı deyip sonunda dahi anlamına gelen d'yi eklemeniz gerekiyor. Annem de geç kaldı. Söylemeye çalış.
Mom is late, too.
Mom is late too. Annem de gecikti. Aa, çok üzüldüm. Bu da yeni bir kelime. Yani bu habere çok üzüldüm anlamında. Bunu nasıl söyleriz?
Oh, I'm sorry.
Oh, I'm sorry. İngilizce'de a, o olarak dönüşüm gösteriyor. Yani şaşırma veya üzülme konusunda bir reaksiyon veriyorsak genelde oh diyoruz. Farklı versiyonları da var. G diyen var. Oh my god diyen var. Bunları zamanla öğreneceğiz. Ama şu anda aa çok üzüldüm için hızlıca oh, I'm sorry demek daha doğru. Sorry'yi daha önce öğrenmiştik. I'm sorry, üzgünüm ya da özür dilerim anlamına geliyordu. Şu anda I'm sorry burada üzüldüm anlamına geliyor. Devam edelim.
Oh, I'm sorry.
Bu habere çok üzüldüm.
I'm sorry.
I'm sorry. Senin adına üzüldüm. Bu habere çok üzüldüm. Bunu duyduğuma çok üzüldüm. Bunların hepsi için I'm sorry diyoruz. I'm sorry'nin başka kullanım alanları da var. Pişman oldum, lütfen beni affet, özür dilerim anlamına da geliyor. Kullanıma göre değişiyor.
I'm sorry.
I am sorry.
Şimdi sen söyle. Özür dilerim.
I'm sorry.
Bu da başka bir kullanım. Tekrar söyle. Özür dilerim.
I'm sorry.
I am sorry.
Sorry diye iki hecede kullanmak da mümkün. Sorry diye tek bir seferde de tek bir nefeste de kullanmak mümkün. Genelde konuşma dilinde hızlı konuşmak istiyorsanız ve hani söylemek istediğiniz çok fazla kelime aklınıza geliyorsa I'm sorry demeniz yeterli. Diyelim ki otobüstesin ve arkaya geçmek istiyorsun. Ama otobüs tıklım tıklım. Çok fazla insan var. İzin istemek istiyorsun insanlardan. Ne dersin Türkçe'de? Pardon. Geçebilir miyim? Ya da pardon. Özür dilemek değil ama izin istemek anlamında. Pardon. Otobüs olur, tren olur ya da bir konserdesin. Konser tıklım tıklım ve gerçekten bir arkadaşını gördün uzakta, onun yanına gitmeye çalışıyorsun hızlıca. Pardon, izin istersin. Bunun İngilizce'deki karşılığı yine I'm sorry ya da sadece sorry.
Sorry.
Sorry diyerekten geçebilirsin. Şimdi sen söyle. Pardon. Bu tür durumlarda arkadaşlar kelimeyi iyi anlamak için benim söylediğim gibi olayı kafanızda canlandırıp hayal etmeye çalışın. Otobüstesiniz ve arkaya geçmek istiyorsunuz. Pardon. İngilizce söyle bunu.
Sorry. Sorry.
Evet, üzgün, pişman. Ne anlama geliyordu?
Sorry.
Üzgün, sad anlamına geliyordu. Üzgün ve mutsuz. Fakat üzgün ve pişman, sorry. Mutsuzum, canım çok sıkkın demek istiyorsanız I'm sad. Ama yaptığımdan çok pişmanım ya da bunu duyduğuma çok üzüldüm anlamındaki üzgün, sorry. Şimdi tekrarla. Üzgün, pişman anlamında. Bu duyguyu hissetmeye çalış. En güzel öğrenme şekli bu.
Sorry.